Merhaba arkadaşlar. Bugünkü örneğimizde gelen parametreye göre girdiğimiz sayının faktöriyelini hesaplayan fonksiyonlarda program yazacağız. Önce boş bir sayfa açıyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi arkadaşlar kütüphanelerimizi girmeye başladık. Şimdi arkadaşlar iki türlü fonksiyon tanımlayacağız. Önce int faktöriyel ve int sayıyı tanımlayalım. Ve parantezimizi açtık. Şimdi arkadaşlar bir de void main fonksiyonu tanımlayalım. Şimdi şunu neden, bunu zaten tanımlıyoruz ama bunu neden tanımladığımı biraz da anlayacaksınız. Açıklayacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar buradan başlayalım. İlk önce integer'a bir i değişkeni atadım. Daha sonra buna bir de fact değişkeni, yani faktöriyeli kısaltalım ve fact değişkeni atayalım. Eşittir 1 diyelim. Neden 1 dedik arkadaşlar? Çünkü 1 zaten 1'e kadar olması gerekiyor ve 1'den başlayacak. Yani 1'den mesela 5 sayısını istersek 5'e kadar çarpacak. 0'a almayacak. Tamam, 0'ın da faktöriyeli 1 ama biz 1'den başlamasını isteyeceğimiz için 1'e eşitliyoruz. Şimdi sayı isteyeceğimiz için bir for döngüsüne ihtiyacımız var. Integer'dan aldığımız i değişkenimizi 1 eşittir diyoruz ve bir küçük eşit sayı değişkenimizden artarak ilerlesin. Ve bunu şimdi fonksiyonumuzun for döngümüzün içine yazdıracağız. Evet arkadaşlar, bunu da şu şekilde de yazabiliriz. İki şekilde yazabiliyoruz bunu. Fact eşittir fact çarpı 1 de diyebiliriz bu şekilde. Ben bu şekilde yazmayı tercih ettim. Siz hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Her türlü çalışır. Şimdi return diyeceğim. Fact. Şimdi arkadaşlar void main'imize geldik. Buraya da sonucumuzu yazdıracağız. O yüzden bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar sonuç diyorum tekrar, bakın şimdi buraya dikkat edin. Faktöriyelimizi çağırdım. Mesela sayımız 12 olsun. Tamam mı? Tekrar burada yazmama gerek kalmadı. Yani ben bunu yazacak olsaydım ayrı ayrı fonksiyonların içinde değil de bir fonksiyonu, yani bunun içinde yazacak olsaydım tekrar bir sayı değişkeni atacaktım. Faktöriyel değişken atacaktım. Sonuç değişkenini tekrar atacaktım. Return'den tekrar alacaktım. Bir sürü şey yapacaktım. O yüzden bunu bu şekilde yazmayı tercih ettik. Şimdi 12 dedik. 12 faktöriyel diyelim. Eşittir olsun. Yüzde diğer türlü karakterimizi aldık. Yani bu tırnakları koymazsak arkadaşlar hata verir.
Evet, şimdi sonuç değişkenimizi atıyorum. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Şimdi çalıştıralım. İnşallah bir hata yoktur. 12 faktöriyel eşittir 1 dedi. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım. Evet arkadaşlar, hatanın nerede olduğunu bulduk. Biraz önce yaptığımız işlemde return'u parantezimizin içine almıştık for döngüsünü. For döngüsünün içine almayacağız. Oradan çıkaracağız ve yine yaptığım bir hata var. Bunu sürekli yapıyorum. Burada değişkenimizi tanımlayacağız arkadaşlar. Bir yazmayacağız. Biraz önce şu şekildeydi. Bu şekilde olmayacak. Bu şekilde olması gerekiyor. Yani bir değil de i yazmamız gerekiyor. Çünkü çarpımını i eşitleyeceğiz. Neden 1 eşitledik anlamıyorum. Çünkü o yüzden sonucumuzda 12 faktöriyel eşittir 1 çıktı. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 12 faktöriyeli hesapladı. Şimdi şuraya mesela 10 yazsak ya da bildiğiniz bir sayı olsun, 5 olsun. 5'in faktöriyeli 120. Evet arkadaşlar, bunu doğru bir şekilde yazdım. Bu da bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.